Meselesinden de bahsedelim mi? Şimdi ailelerin en çok zorlandığı kısımlardan birisi de ödevler kısmı oluyor.
Hı.
Ee, özellikle bazı özel okulların çok daha yoğun bir e, bununla alakalı temposu oluyor.
Hı hı.
Çok daha fazla, daha ilkokuldan test çözdürmeye başlayabiliyorlar çocuklara mesela. Bu ödevler sanki bir noktadan sonra çocuğun ödevi olmaktan çıkıp anne babanın ödeviymiş gibi bir tabloya dönüşebiliyor.
Hı.
Çocuk ödev yapmak istemiyorsa, derse eve geldiği zaman daha fazla vakit ayırmak istemiyorsa, bir türlü onu masanın başına oturtamıyorsak, yaşı biraz daha ilerlediği zaman daha büyük tartışmalara dönüşüyorsa bu süreç nasıl sağlanabilir? Çünkü mezun olana kadar biz ödevlerimizden ve derslerimizden sorumlu olacağız. Yani bunun bir kaçarı yok.
Hı hı.
Sonsuza kadar anne baba da, artık mezun olana kadar anne baba da onun görevlerini yerine getiremeyecek. Ama bu bilinç de oluşmamış çocukta. Bu dengeyi nasıl sağlayabilirler?
Mükemmelliyetçi anne babalar olabilirler. Burada yine kendileriyle ilgili bir farkındalık gerekiyor gibi görünüyor. Ödev ilkokullarda kalktı dediniz, değil mi? Böyle bir haber.
Bahsettiğimiz sınavla alakalıydı.
Bu sınav.
Hı hı.
Evet, şimdi tamam sınav şey pardon sınav kalktı.
Sınav sisteminde bir değişiklik yapıldı. Evet.
Tamam.
Hı hı.
Ben de bak dikkat gitti. Sınav kalktı ilkokulda.
Hı hı.
Şimdi sınavlar kalktı. Çocukların düzenli dersler çalışılması isteniyor. Bak burada zaten bizim hep zaten dile getirdiğimiz bir konuydu bu. Çocuklara erken dönemde işte o e, şeye sokmak, perfor- performans stresine sokmak.
Evet, evet.
Yapması lazım, etmesi lazım, başarması lazım. İşte o sınav bu aslında, sınav stresi. Şimdi e, ders çalışmak da bunun bir parçası. Gereğinden fazla çocuğa yükleniyor olmak e, çocuğa anksiyeteden başka bir şey vermez.
Evet.
Bizim istediğimiz şey çocuk gerçekten ö- okulda öğretmenleri veriyordur zaten onlara ödevleri. Ne yapması gerektiğini çocuk kendisi bilmeli. Eve geldiğinde öğretmenim ödev verdi. İnanın birinci sınıftaki bir çocuk bunu söyleyebiliyor.
Hı hı.
Anne kontrol eden bir anne olmazsa eğer çocuk, anne bak öğretmenim bana bunu verdi, bunu yapacakmışım. Aa ne güzel. Peki tamam yaparsın o zaman.
Hı hı.
Yardıma ihtiyacın varsa yardımcı olabilirim. Bu kadar. Sorumluluk bilinci olan bir çocuğun, oturmuş olan bir çocuk zaten e, kendi ödevini biliyor. E, daha ilerleyen dört beşinci sınıf, daha ilerleyen yaş grubunda o çocuk da böyle zemin oluşturuyor. Basamak basamak kendi yapması gereken ödevini, dersini biliyor. O ders annenin dersi değil ki.
Evet.
Çocuğun dersi. Sen niye bu kadar stres oluyorsun? Sen niye bu kadar düşünüyorsun? Şu kadar yapman lazım, böyle etmen lazım. Al bu kitapları da çöz, şöyle de yap, böyle de yap deyince inanın olmuyor.
Evet.
Yapmıyor çocuk, yapmıyor. Yani o çocuğun kendi içinden gelmesi lazım. Ee, bizim o ortamı daha temelden alıştırmamız, oturtmamız lazım.
Hı hı.
Biz aslında şundan dolayı zorlanıyoruz.
Sorumluluk kazandıralım derken biraz geç kalıyoruz.
Hı.
Sorumluluk için çocuğun yaşını erken görüyoruz.
Nasıl olmalı bu süreç?
Büyümesi gerekiyor zannediyoruz.
Hı.
Yani bir büyüsün de ben onu işte şöyle yetiştireceğim, bunları vereceğim, şöyle yapacağım. İyi de tren kaçıyor. Kaçtı hatta.
Hı hı.
Yani çok daha erken nasıl yapacağız? Çok daha erken yaşlarda. Yani bir buçuk yaşındaki bir çocuğa siz şu bardağı taşıtabilirsiniz. E, suyunuzu içtiniz, bunu mutfağa götürür müsün diyebilirsiniz.
Hı hı.
Tabii ifade dili. Ben küçük çocuklarda, okul öncesi çocuklarda yapar mısın, eder misin doğru bulmuyorum. Yapmam. Soru sormak gibi algılıyor mesela.
Hı.
Ee, bunu mutfağa götür hadi. Götür gibi tabii vermiyoruz. Oradaki tepkimiz, beden dilimiz çok önemli, mimiklerimiz ya. Ha, hadi bunu bir mutfağa getir. Zaten heyecanla bir iş yapmak için bir dikkat ederlerse küçük yaş grubunda çok bayılırlar. Kendilerini değerli hissederler. Annem bana güvendi de şu bardağı benden istiyor götürmemi.
Evet, evet.
Vah, götüreceğim. Ay bakayım. Heyecanlı heyecanlı götürmeye çalışır. Kırma ihtimalini göze al. Dökme ihtimalini göze al. Sorumluluk burada başlıyor işte.
Evet.
Küçük küçük. Yani bu bardağın illa gitmesi mi gerekiyor? Yok.
Hı hı.
Hayır. Sen çocuğu getir götüre alıştırıyorsun bir kere. Yani neyi alıştırıyorsun? Ben su içtikten sonra bu bardak burada kalmayacak. Bak içiyorum. Oh, susadım bu arada.
<laughs> Siz de soluklandıralım bu arada, evet.
Ondan sonra ah, buraya koydum. Bitti suyum. E burada mı dursun? Aldığımızı yerine koymayacak mıyız? Su içtikten sonra bardağımızı yerine koymalıyız. Hadi sen bunu götür bakalım.
Evet.
Çocuk şu, bu mesajı aldı. Ee, işte ne yaparsınız? Kıyafetini çıkardı. Çıkardın kıyafetini çekmecene koy. Kıyafetler çekmeceye konmalı.
Hı hı.
Ya küçük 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 senin verdiğin her sorumluluk senin o çocuğu ödev mi çalış- yapmasını istiyorsun? Ders mi çalışmasını istiyorsun? Sorularını düzenli düzenli işte çalış, çözüp sınava hazırlanmasını mı istiyorsun? Sen aslında şu anda onlara çalıştırıyorsun.
Hı hı.
Veri, verdiğin her bir sorumlulukla çocuğunu sen e, güçlendiriyorsun. Kendi öz bilincini, sorumluluk bilincini, kendi yapı, yapabilirliğini.
Evet. Özgüvenle de doğrudan bağlantılı değil mi?
Direkt, direkt özgüven, çünkü burada yeterlilik duygusu çok gelişiyor ve çocuk değerli hissediyor.
Hı hı.
Annem bana güvendi de şu bardağı bana götürttü ve ben bunu kırmadan da götürebiliyorum, yapabiliyorum.
Evet. Hı hı.
İşte iki tane duygu, değerlilik ve yeterlilik duyguları özgüvenle direkt ilişkili. Orada da öz saygı gelişiyor. Çocuğun o benliği gelişmesiyle çocuk güveniyor, yani yaparım, ederim. Bu çocuk hedefler belirliyor.
Hı hı.
Evde hakikaten işin ucundan tutuyor, bir parçası oluyor. İşte çocuk birey olmaya başlıyor aslında, bireyselleşiyor.
Hı hı.
Biz çocuk büyüdükten sonra, okula başladıktan sonra hadi bakalım sorumluluk kazandıralım dediğimizde aslında farkında olmuyoruz geç kaldığımızın.
Evet.
Şimdi hocam ben sorumluluk kazandırmak istiyorum da ne yapmam lazım? Diyorum yaş kaç? dokuz on. İşte sorumluluğu yok, bir oturtalım. Allah diyorum yani nereden başlasak, nasıl yapsak olayları e, bende dönüyor.
Ya.
Aşağılardan başlayacağız, çok aşağılardan. Bu çocuk zorlanacak. Nihan Hanım, zorlanmadan olmuyor.
Evet, evet.
Özellikle e, küçük yaş grubu zorlanmaktan keyif alırken, defalarca yapamadığı halde yapmaya istikrar gösterirken, azmederken büyüyen çocuk zorlandığında pes ediyor.
Evet.
Böyle zincirlerin ayağına vurulan filler gibi düşünün. Ben buradan çıkamayacağım.
Hı.
Ayaklarımda bu zincirler.
Öğrenilmiş çaresizlik.
Bağlandım. Öğrenilmiş çaresizlik.
Hı hı.
Buradan kurtuluşum yok artık benim. E, çocuk da ben bunu yapamam, edemem.
Evet.
O, o yapıştığında inanın var ya, ben bunu kirli leke gibi görüyorum.
Hı.
Ee, çalıştığımızda zaten bu çocuklarla, sorumluluk için gelen çocuklarda baktığımızda işte söz dinlemiyor, hiçbir şey yapmıyor, dersini çalışmıyor, okulu sevmiyor, derslerde başarısız. Hatta okulda arkadaşlarıyla bile sorunları var. Çocuk için anne diyor ki hiçbir ideali hedefi yok. Vallahi dünya umurunda değil.
Hı hı.
Bu çocuklardan bahsediyor. Bu çocuklarla biz yeterlilik duygusunu çok çalışıyoruz öncelikle. Değerli, değerlilik duyguları da zarar görüyor çünkü yapamadığını gören çocuk kendini diğer çocuktan daha değersiz hissediyor.
Evet.
O yüzden bu çocukların yapabildiğini kanıtlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yok, bir dene. Dene bizim e, sihirli kelimemiz.
Hı.
Dene. Ne kaybedersin ki? En fazla ne olabilir ki? Bir bak bakalım. Tamam. Denetiyoruz. O psikoeğitimi çocuğa da veriyoruz. Anne baba verebilir. Zorlanacaksın oğlum. Zorlanmadan kim başarıya ulaşmış?
Evet.
Edison'dan çok örnek veririm ben.
Tabii.
Edison bininci denemesinde elektriği bulmuş. Onu anlatıyorum. Diyorum ki biliyor musun Edison'u tanırsın diyorum. Evet tanıyorum. Biliyor musun kaç seferde elektriği buldu? Bilmiyorlar genelde cevabı. Anne babalar da bilmiyor çoğunlukla. Kaç seferde buldu? beş, on, yüz. Burada şöyle sorsaydım bir düşünselerdi değil mi <laughs> ekranda? Ondan sonra diyorum çık çık. beş yüz. Daha mı fazla? bin. O. Ya diyorum bak biz kaç sefer deniyoruz? Hemen pes ediyoruz.
Evet.
iki üç sefer deniyoruz. Yok yok ben yapamıyorum deyip arkamıza yaslanıyoruz. Ya Edison'un başına hiç mi bir şey gelmedi? Ona etraftan hiçbir zorbalık yapmadı.
Hı hı.
Yapamıyorsun. Hala denemeye uğraşma. Olmuyor işte, ne uğraşıp duruyorsun? Ya yani derdin ne senin?
Onun özgüvenini kırmak isteyenler olmadı mı etraftan? O niye hiç kırılmadı?
Tabii.
Başarıya giden yolda zorlanmak var, pes etmemek var, azim var, istikrar var.
Hı hı.
Hep böyle anlatıyorum bunları.
Evet.
Böyle bir tahtam var benim. Tek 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 zorlanacaksın. Zorlanmadan hiçbir şey olmuyor. Çok zorlanıyoruz ama zorluğun olduğu yerde çiçekler açıyor. Yani o istediğin başarıyı elde ediyorsun. Zorlanmadan olmuyor. Erkek çocuklarına kaslardan örnek veriyorum.
Hı hı.
Fitness'ta diyorum e, abiler ne yapıyor? Kaslar böyle güzel, hoşuna gidiyor mu diyorum. Güzel bir görüntüleri var baktığında değil mi diyorum. Hani böyle abartılı olmayan için söylüyorum. Hani böyle, niye? Vücut estetik açıdan böyle güç yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Onlar kolay mı oluyor? O dumbbell'ları indir kaldır, indir kaldır. Ne kadar ağrıları oluyor.
Tabii.
Ağrı yaşıyorlar, canları ağrıyor. Zorlanıyorlar, ter içinde kalıyorlar. Görmüyor musun nasıl ter atıyorlar? Üf diye nefes alıyorlar, bırakıyorlar, yoruluyorlar. E ama ne oluyor? O kas çıkıyor sonunda. O bir seferde de çıkmıyor. Onu böyle günlerce, aylarca devam ediyordu, o kas çıkıyor.
Tabii.
E şimdi ne oldu? Demek ki zorlanacağız. İşte zorlanmadan keyif alan o küçük çocuk şimdi keyif almıyor ya, en azından sonuçlara odaklandırıp bak bu süreç zor evet ama sonuç çok güzel.
Hı hı.
Bu süreçte zorlanmak var. Zorlan, zannediyorlar ki zorlanmadan oluyor her şey.
Evet.
Çünkü çocuğun hayatında hiç zorluk yoktu ki.
Yaşamamış. Evet.
Yaşamamış ki. Yani zorluk ne demek bilmiyor. E tabi.
Evet.
E tabi. Burası zor. Bence onlar için zor.
Evet.